Evet arkadaşlar, Aslan ve Ezel'e bugün iki tane yeni Hot Wheels oyuncağımızı açıyoruz. Kutu açma videosu ve kuruluşunu yapacağız şimdi. Açın bakalım hadi, burada neler varmış. Bir şey söyleyeceğim. Bu bizim elimizdeki Hot Wheels hani böyle tam tur dönen parkurlar var ya, onların biraz daha ufağı ama ikisi de farklı. Bir tanesinde Aslan neymiş o çıkan, bize anlat bakalım. Ezel sen de aç bakalım.
Ben açmayı biliyordum.
Aferin, hadi aç bakalım Aslan.
Kendi dönüyor.
Aslan bunu kuracağız bence parkura ve araba buraya çarpacak. Acaba bakalım kaç yapacağız? Ne kadar hızlı çarptıracağız arabayı? Onlara bakacağız, tamam mı?
Oh, ben hemen bastım.
Hadi kuralım mı?
Ya sen niye diyorsun?
Hadi kuralım mı?
Evet.
Hadi.
Dur bana.
Evet arkadaşlar, yeni parkurlarımızı kurduk. İki tane yeni Hot Wheels parkurumuz var.
Wow.
Bunları hemen anlatıyoruz Aslan arkadaşlarına, değil mi? Nasılmış bir anlatır mısın önce bize?
Baba bak. Bak. Baba bakıyor. Bak.
Bir dakika, ben anlatayım mı önce?
Döndü.
Burada birinci parkurumuzda böyle bir çarkıfelek var. Araba bunun altından geçiyor ve bu dönüyor. Aslan önce arabamızı buraya koyuyoruz.
O benim ayağım. Güzel duy. Oraya koy şimdi, buraya koy.
Arabamızı önce buraya koyuyoruz. Ondan sonra kırmızı butona basıyoruz. Bas bakalım Aslan kırmızı buton. Hayır, bu öyle vurmalı değil. Öbürü vurmalı. Tekrar koyalım. Sarıyı çekiyoruz. Arabamızı koyuyoruz. Arabamızı buraya koyduktan sonra sadece buraya yavaşça basabilirsin. Evet, araba buradan geliyor ve çarkıfeleği döndürüyor.
Şimdi ben basayım mı?
Kaç puan geldi? 75 puan geldi.
Baba bak.
İkinci parkurumuzda arkadaşlar bir fırlatma parkuru. Böyle bir fırlatma rampamız var. Daha önceki Hot Wheels'te olduğu gibi buraya arabamızı yerleştirip vuruyoruz ve araba buradan gelip uçuyor ve bunun üstünden yukarıya çıkmaya çalışıyor. Hadi bakalım Aslan, göster bir bize bakalım. Vur bakalım.
Olmadı.
Uçuramadın. Bir daha yap bakalım. Bir daha dene.
Baba bak. Baba bak.
Evet Aslan, bir daha deniyoruz. Oo, rampayı devirdi Aslan. Biraz daha uzağa koy. Sen yerleştir. Şimdi Ezel'in platformuna bakıyoruz.
Ha, tamam.
Ezel, evet. Bunu geri çekiyorsun. Arabanı buraya yerleştiriyorsun.
Ben de otoparkıma.
Ve sadece o kırmızıya bas. Oo, araba tekrar çarkıfelekten geçti.
Ay baba.
Bakalım kaç puan gelecek? 90 puan geldi bu sefer. Aslan bir kere de sen dene bakalım sana kaç puan gelecek?
Baba, baba, baba.
Evet, Aslan bir kere daha deniyor bakalım. Bu sefer parkurun üstünden arabayı uçurabilecek mi? Oo, ne kadar hızlı vurdun Aslan.
Baba, şimdi ben de.
Evet, al bakalım arabayı tekrar oradan.
Ne kadar güzel koydum onu.
Evet.
Ay baba, araba kıyılmaz.
Evet, bir kere daha dene bakalım.
Ben mi?
Evet, bir kere daha yerleştir arabayı oraya.
Tamam.
Ama bu sefer bu rampayı biraz yakına koyalım. Bence.
Hayır, onu söyle.
Ama öyle bence onun üstünden uçabilir.
Hayır, uçmaz.
Çok uzakta ama o ya. Görmüyoruz onu.
Evet.
Hadi Aslan bir daha vur bakalım. Oo, rampayı da devirdi bu sefer.
Dur bir daha dedim.
Hadi bir daha dene. Aslan hadi bir kere daha dene. Ondan sonra çarkıfelek rampasına geçelim. Bakalım kaç puan toplayacaksın.
Baba bak şimdi. Allah.
Oo, bu sefer de rampanın üstünden tekrar uçtu araba. Hadi şimdi çarkıfelek rampasına. Evet Ezel, fırlat bakalım arabanı, kaç puan gelecek acaba?
Mavi!
Evet, çarkıfeleğimizi döndürdü araba. Bakalım kaç puan gelecek Ezel'e.
Mavi geldi.
75 puan daha geldi Ezel'e.
Mavi geldi.
Şimdi Aslan denesin bir kere de. Aslan bir kere de sen dene bakalım çarkıfeleği. Evet, çarkıfelek rampasında sıra Aslan'da. Bakalım kaç puan toplayacak çarkıfelekten. Bas bakalım Aslan. Araba geçti buradan, çarkıfelek dönmeye başladı.
Şimdi ben de. Kırmızı.
50 puan geldi Aslan'a. Aslan bir kere daha denesin. Yerleştirsin bakalım parkuru arabayı.
Biraz ama ben de diyorum.
Evet, arabayı yerleştirdi. Kırmızıya bastı. Aa, tam gitmedi bu sefer. Tam yerleştiremedin demek ki. Bir daha yerleştir Aslan.
Tamam.
Düzgün oturt arabayı. Evet. Araba geçti. Çarkıfelek dönüyor. Bakalım kaç puan gelecek.
Şimdi ben.
Aa, 30 puan geldi bu sefer.
Şimdi ben de.
Hadi Ezel bir daha denesin bakalım çarkıfeleği kaç puan gelecek.
Ben de aynı anda yapalım hep.
Aynı anda mı yapacaksınız? Hadi yapın bakalım.
Ben de sana
Ezel sen de kendi arabanı al. Bak seninki de burada.
ama Sen oraya. Ama ben de
Tamam, sırayla basacaksınız.
Bak benimki gitsin sen bunu.
Evet. Hadi Aslan. Hop, araba geçti. Çarkıfelek dönüyor.
Şimdi ben de.
Bakalım Aslan'a. Aa, yine 30 puan geldi.
Şimdi ben de.
Evet, sıra Ezel'de. Ezel, yerleştir arabanı.
Yerleştirdim.
Evet, kırmızı tuşa bas. Oo, Ezel'in arabası da uçtu. Çarkıfelek dönüyor. 25 puan geldi Ezel'e de.
Ben de neyse. Neyse.
Hadi bir daha.
Baba neyse.
Neyse ya. Bakalım Aslan'a bu sefer kaç puan gelecek? 50 puan geldi.
Yes. Şimdi ben de.
Aferin. Hadi Ezel, sıra sende. Sen de kendi arabanı yerleştir.
Basıyorum.
Hadi bas. Araba geçti. Çarkıfelek dönmeye başladı arkadaşlar.
Bak.
60 puan geldi Ezel'e.
Evet. Sıra bende.
Sıra Aslan'da. Aslan, hadi en büyük puanı almaya çalışalım mı? Kaç oradaki en büyük puan? 90 mı?
Yok bu.
O mu? Mavi mi?
Evet. Onu almaya çalışacağım.
Hadi onu almaya çalışalım. Bas bakalım. Ay, elin kaldı ama orada. Eline çarptı ya. Düzgün yerleştir arabayı. Evet. Bas bakalım.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
Evet, çok heyecanlandık. Çarkıfelek dönmeye başladı. 60 puan geldi.
Ne yapıyorsun?
Tamam tamam. Bir daha deneriz birazdan. Belki bir daha gelir.
Ben de bir dakika. Bakayım şimdi şuraya bir dakika.
Bir dakika, hadi bir joker verelim Aslan'a, bir kere daha yapsın. Ama dur, yapamadın ki. Gitmedi ki, güzelce yerleştir.
Allah.
İyice geri çek sarıyı oğlum. Önce sarıyı geriye doğru çek. Heh, şimdi yerleştir arabayı.
Ama gitti.
Tamam, yerleştir arabayı. Şimdi tuşa bas bakalım. Evet, çarkıfelek dönmeye başladı.
Şimdi ben de.
Dur bir dakika, bakalım kaç puan gelecek Aslan'a. 75 puan geldi Aslan'a.
Yes.
Evet, sıra Ezel'de.
Ben de.
Bakalım Ezel kaç puan alacak.
Evet, ben sıktım onu. Tamam.
Tamam, Ezel de yapabilir. Ezel de yapabilir.
Bir de bak.
Ezel de kendi arabasını yerleştirsin. Tuşa bas. Araba geçti. Çarkıfelek dönmeye başladı. 75 puan kazandı Ezel de.
Evet. Yes.
Yes! Ezel de 75 puan kazandı.